Herkese merhabalar tekrardan. Ben Cansu ve bu da Kalıtım ve Biyolojik Çeşitlilik Ünitesi'nin 7. videosu. Bu video ile X ve Y'ye bağlı kalıtımı bitireceğiz. Akraba evliliği üzerine konuşacağız ve genetik varyasyondan bahsedeceğiz. Bu yüzden hemen başlayalım. Şimdi daha öncesinde X'e bağlı çekinik alellerin kalıtımına bakmıştık. Burada ise baskın alellerin kalıtımına bakacağız. Şimdi bunu biliyoruz zaten. X kromozomu dişilerde XX, erkeklerde XY şeklinde bulunur. Yani dişilerde 2 tane, erkeklerde ise bir tane var gibi düşünebiliriz. Ve X kromozomuna bağlı baskın alellerin oluşturduğu özellikler dişilerde 2 tane X bulunduğundan dolayı daha yaygın görünür. Şunu şöyle düşünün. Mesela çekinikteyken diğer sağlıklı bir baskın alelin varlığında o çekinik hastalık kendini gösteremiyordu. Ama erkeklerde ise bir tane X var. Orada hani çekinik baskın durumu olmuyor. Ne geliyorsa onu kabul ediyor. Orada eğer hastalıklı bir alel varsa erkek direkt hasta oluyordu. Ve bu yüzden erkeklerde daha sık görülüyordu. Ama baskın alellerde ise herhangi bir baskın olması direkt etkiliyor zaten. O yüzden de dişilerde daha sık görülüyor. Mesela bu tabloda da bunu görüyorsunuz aslında. Bu olasılıklarını göstermiş. Mesela bakın XX'te bozuk dentin nasıl oluyor? Bir, homozigot baskınken olabiliyor. İkinci seçenek heterozigot baskın veya çekinikken olabiliyor. Artık ya zaten heterozigotta baskın veya çekinik olarak belirtmenize gerek kalmıyor. İki tane çekinik sağlıklı gelirse sağlıklı oluyor. Bakın kızlarda 3 tane olasılıktan 2 tanesi bozuk oldu. Erkeklerde ise 2 tane olasılık var. Ya sağlıklı gelir ya sağlıksız. Bu iki olasılıktan biri bozuk, diğeri sağlıklı oluyor. Yani %50 %50 şansı olmuş oluyor. Diğerinde 3'te 2 iken bunda 1/2. Yani bakın dişilerde daha sık görülüyor. Ve örnek olarak da bozuk dentin hastalığını verebiliriz. Ve bu bireyler de çarpık diş yapısına sahip oluyorlar. Şimdi geldik Y'ye bağlı alellerin kalıtımına. Şimdi burada baskın çekinik gibi bir şey olmayacak. Neden? Çünkü zaten erkeklerde bir tane var ve dişilerde bulunmuyor. Y kromozomunun homolog olmayan bölgesinde taşınan alellerin belirdiği karakterlerdir bunlar. Y'ye bağlı alellerin kalıtımı. Ve babadan oğula geçiyor. Neden? Çünkü babadan kızına geçemiyor. Çünkü dişilerde XX kromozomu var. Yani Y kromozomu yok. Bu yüzden de sadece erkekler etkileniyor bu hastalıklardan. Ben bunu hep şey gibi aklımda tutuyorum. Mesela benim izlediğim bir dizide Kurt Adam laneti sadece babadan oğula geçiyordu gibi. Burada aslında bu bir lanet gibi. Yani aslında Y'ye bağlı hastalıkların kalıtımı. Öyle aklınızda tutabilirsiniz siz de.
Ve Y kromozomunun homolog olmayan bölgesinde bulunan bir alel baskın veya çekinik olsa da fenotipte daima etkisini gösterir. Neden? Çünkü bir tane elinde ne varsa onu gösteriyor. Çünkü karşılaştıracak ikinci bir kromozomu yok. Bir tane Y kromozomu var. Ve hasta erkekler daima hasta bir babaya sahiptir. Yani başka türlü aktarılamaz çünkü. Ve hasta bir erkeğin normal koşullarda mesela mutasyon olmazsa tüm oğulları hasta olmuş oluyor. Bu bir lanet gibi, böyle düşünün. Ve burada da kulak kıllılığının bir örneğini görüyorsunuz. İlginç bir bilgi. Bu amca <laughs> Guinness Rekorlar kitabına girmiş. Kulaklarının tüyleri çok uzun olduğu için. Böyle ilginç ünler de getirebiliyor yani aslında. Burada da bunun soy ağacı şeklini görüyorsunuz. Bakın hasta bir tane erkek var. Fenotipinde görülüyor bu hastalık. Onun bütün erkek çocukları bakın hasta olmuş. Kızlar da zaten etkilenmiyor. Neden? Y kromozomu yok çünkü. Ve o erkeklerin yani yavrularının erkek yavruları da hep hasta olmuş bakın. Yine ve o hasta olan torunların da erkekleri yani çocukları yine hasta olmuşlar. Bu yüzden tekrar edelim. Sadece erkekler etkileniyor. Hasta erkekler daima hasta bir babaya sahip, izini takip ettiğimizde ve hasta bir erkeğin tüm oğulları da hasta olmuş oluyor. Burada testlerde çok sorulan hastalıkları not ettim. Umarım işinize yarar. Mesela sadece X ile taşınan hastalıklar genelde şunlar sorulur. Kırmızı ve yeşil renk körlüğü, hemofili ve kas distrofisi. Sadece Y ile taşınanlar ise balık pulluluğu, kulak kıllılığı ve yapışık parmaklılık. Gelin şimdi bunu bir örnek soruyla pekiştirelim. Sorumuz şu. Babası balık pullu olan bir erkek çocuğunda bu hastalığın görülmemesinin sebebini soruyor. Hangilerinden kaynaklanabilir demiş bize şimdi. 1. Hastalığın Y kromozomu ile taşınmadığını. Biz bunu öğrendik ya az önce. Bu hastalık sadece Y kromozomu ile taşınıyor. O zaman bir yanlış. Bunu almıyoruz. Hastalığı yapan genin mutasyona uğradı. Evet, bunu alıyoruz. Çünkü biz az önce ne dedik? Hasta bir bireyin bütün oğulları da normal koşullarda, onu demek yani mutasyon yoksa hastadırlar. Ya burada çocuk hasta olmamış, o zaman burada bir mutasyon var. Yine de 3'e de bakalım. Hastalığın X kromozomunun homolog olmayan bölgesinde taşındı. Biz az önce ne dedik? Y kromozomunun homolog olmayan bölümlerinde taşınır. Bu yüzden bunu da almıyoruz. Yani doğru cevap sadece B şıkkı, yalnız 2. Bir başka konumuz ise akraba evlilikleri. Çünkü kalıtımı işliyoruz. Şimdi akraba evliliği ne demek? Aynı soydan gelen bireylerin evlilikleri. Mesela siz kuzeninizle gidip evleniyorsunuz gibi.
Ve aslında bu akraba evliliğinin kalıtımla ilişkisine kalıtsal hastalıklara neden olan zararlı alellerin bir araya gelme olasılığını artırıyor. Neden? Çünkü şöyle düşünün. Mesela kalıtsal hastalıkların çoğu çekinik alellerle taşınıyor. Ve bu yüzden çekinik nasıl kendini fenotipte gösteriyordu? Homozigot olduğu zaman. Yani homozigot olması lazım bu yavrunun. Hastalığa nadir neden olan çekinik alel çok nadir görüldüğünden toplumda, fenotipte. Yani bu iki bireyin karşılaşıp da evlenip de çocuk yapma olasılığı çok çok düşük oluyor. Ve aslında bu evrim açısından çok önemli bir şey bakın. Yani hasta bireyleri, yani topluma zarar vermesini önlemiş oluyor evrim. Bu doğal seçilim, bundan bahsetmeyeceğim çünkü konu dağılır. Ve akraba evliliklerinde ise hastalığa neden olan aleller yan yana gelme olasılığı artıyor. Neden? Çünkü bende olan alel büyük ihtimalle kuzenimde de var. Bu hastalık yapıyorsa biz evlendik, çocuklarımız kesinlikle hasta olacak demek oluyor. Mesela yandaki resme bakalım. Taşıyıcı bir baba var, taşıyıcı bir anne. Taşıyıcı ne demek? Bunlar bu alellere sahip ama fenotipte bunu göstermiyorlar. Yani hasta değiller. Mesela 4 tane çocuk yaptı diyelim. Bunların ikisi heterozigot olacak, taşıyıcı olacaklar. Ama hasta olmayacaklar. %25'i sağlıklı olacak. Yani 2 tane baskın sağlıklı alel almış. Çocuk normal. Ama diğer çocukta ise %25'i hastalıklı olacak. Çünkü bu çekinik aleller yan yana gelmiş olacaklar. Ama mesela bu akraba evliliği olmasaydı, bu taşıyıcı baba gidip taşıyıcı olmayan bir anneyle evlenseydi, kuzeniyle olmasaydı mesela, o zaman bu %25 olmayacaktı. Belki de bütün çocukları taşıyıcı olacaktı sadece ve hiçbiri hasta olmayacaktı. Peki akraba evlilikleri aracılığıyla sık sık rastlanan hangi hastalıklar var? Diyabet, orak hücre anemisi, kan hastalıkları, zeka geriliği, bunlara çok sık rastlanabiliyor bunun sonucuyla. Aslında Türkiye'de de bayağı var bu oran, her ne kadar biz bilmesek de ve bunların aslında bilinçlendirilmesi gerekiyor. Yani kimseye biz <laughs> evlenmeyin demiyoruz elbette. Bilinçlendirin, eğer çocuk yapacaksınız da genetik testler yaptırın. Ki biz bu hastalığın olma olasılığına bakalım. Hasta olmayabilir çocuğunuz. Bu şekilde bilinçlendirilmeli elbette, saygı duyarak. Şimdi artık bu ünitenin de sonuna gelmiş oluyoruz ve aslında bu konuyla işleyeceğimiz bir sonraki üniteye bağlamış oluyoruz. Şimdi genetik varyasyonlar ve bunların biyolojik çeşitlilikle ilişkisi. Öncelikle biyolojik çeşitlilik ne demek? Ekosistemdeki tüm canlıların çeşitliliği, yani adı üstünde aslında. Ve genetik çeşitlilik aslında bu biyolojik çeşitliliğe sebep oluyor. Yani aslında kalıtımla.
Genetik çeşitlilik ne demek peki? Türler arasında ya da tür içinde canlıların genotiplerinin farklı olması. Bu genetik çeşitlilik demek. Ve aslında biyolojik çeşitlilik bütün bunların hepsini içine alan bir tencere gibi. Yani genetik, tür, ekosistem, ekolojik niş bunların hepsini içine alıyor. Şimdi tür çeşitliliği ne demek? Diğerlerine bakmıştık genetik çeşitliliğe. Tür çeşitliliği ise bir bölgede bulunan türlerin çeşit ve sayısı. Yani aslında tür içi çeşitlilik değil, tür çeşitliliği. Ne kadar fazla tür var demek. Genetik çeşitlilik aynı türün bireylerindeki genetik farklılıkları kapsar. Yani aslında biz tür içi çeşitliliği genetik çeşitlilik ile ölçmüş oluyoruz. O kadar çok çeşitlilik diyorum ki böyle tekerleme gibi. <laughs> Neyse. Ayrıca aynı türün başka alanlara uyum sağlamış popülasyonları arasındaki genetik varyasyonları da içerir. Şimdi bu ne demek? Mesela biz burada yaşayan bir insanız. Ben Edirne'de yaşıyorum. Siz ta Kars'ta yaşıyorsunuz diyelim. Aslında biz farklı bölgede bulunan aynı türüz. Ve bizim aslında aramızdaki genetik çeşitliliği de incelemiş oluyoruz. Bunu demeye çalışıyor. Ekolojik çeşitlilik ise ekosistemde bulunan farklı türlerin zenginliği. O ekosistem içinde eko direkt isminden çıkarabiliyoruz. Şimdi ekolojik niş çeşitliliği, bunu ilk defa duyuyor olabilirsiniz. Bu ekosistemdeki farklı işlevleri olan türler. Niş aslında hayvanların, canlıların, bitkilerin işi demek. Niş eşittir iş. Böyle aklınızda tutabilirsiniz. Mesela kunduzlar ne yaparlar? Böyle baraj gibi setler yaparlar, yuvalarını öyle yaparlar. Bu onların işi mesela. Ağaç kakanların işine gidip ağaçları kazmak. Yani gagalarıyla tık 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 yaparak. Bu onların nişi aslında. Peki bu genetik çeşitlilik nasıl sağlanır? Bir sürü sebebi var. Şimdi yavaş yavaş onlara bakmaya başlayalım. Şimdi eşeyli üremede canlılar hem annesinden hem de babasından farklı özellikler alıyor ve bunu birazcık kombine etmiş oluyorlar. Yani aslında tür içinde farklı yeni gen kombinasyonları oluşmuş oluyor. Peki rekombinasyon ne demek? Yeni genetik kombinasyonların oluşması. Rekombinasyon. R orada tekrardan yapılan bir şey anlamına geliyor. Yeniden kombine etmek. Ve aslında rekombinasyon aynı türün bireyleri arasında farklılıklara yol açan genetik çeşitliliklerin temel sebebi. Bir de varyasyon diye bir olay var. Bu da tür içi farklılıkları işaret ediyor. Rekombinasyon bu farklılıkların bir araya gelmesiydi. Varyasyon ise bu farklılıklara verilen ad.
Peki kalıtsal varyasyon, biz bunu inceliyoruz şimdi bu ünitede. Bireyler arasında genler veya DNA parçalarının yapısındaki farklılıklar. Ve aslında bunlar rekombinasyonlar sonucu ortaya çıkıyor. Ve bunlar genetik çeşitliliğe hizmet ederler. Yani her birey özel ve tek olmuş olur. Aslında bu varyasyonların hepsi kalıtsal varyasyon olmak zorunda değil. Bazıları fenotipik de olabilir ve bu yüzden de gen çeşitliliğine katkısı yoktur. Çünkü genlerin yapısında bir farklılık olmaz. Bu yüzden de kalıtsal olmaz. Yani çocuklara aktarılamadığı için bir katkısı olmuyor büyük resme baktığımızda. Mesela kalıtsal olmayan örnekte modifikasyon. Kalıtsal olmayan genin işleyişinde meydana gelen bu değişimler. Bunu şuradan aklınızda tutabilirsiniz. Hani arabayı modifiye ederler ya. Yani aslında arabanın içini değiştirmemiş olurlar gibi düşünün. Ya motoru aynı motor, araba aynı araba. Ama dışı değişiyor. Yani cilasını değiştiriyorsunuz, dış görünüş. Modifikasyon da böyle. Gen değişmiyor ama genin işleyişi değişiyor. Peki örnekler neler? Mesela çuha çiçeğinin farklı sıcaklıklarda farklı renklerde açması. Yan tarafta da mesela kırmızı ve beyazı görüyorsunuz. Mesela pH değeri farklı olan toprakta ortanca bitkileri de değişik renkte açıyorlar. Yine bir çiçek örneği. Mesela çok tanıdık bir örnek, insanların güneş altında derilerinin bronzlaşması. Mesela ben çok beyaz tenliyim, bu yüzden güneşe çıkamam. Bu yüzden bende modifikasyon olmamış oluyor. Mesela tek yumurta ikizlerinin farklı seviyede zekaya sahip olması da. Bunlar mesela dışarıdan aldığı bir darbeyle zekası etkilenebilir. Bu aslında modifikasyon olmuş oluyor. Peki bu varyasyonların nedenleri ne? Mesela crossing over ile farklı alellere sahip kromozomlar oluşması. Yani siz bir kromozomun yapısını değiştiriyorsunuz, bambaşka bir kromozom olmuş oluyor. Homolog kromozomların mayoz 1'de rastgele ayrılarak yavru hücrelere geçmesi. Burada da hangisi nereye gidecek hiç belli değil, bir sıra olmadığı için de farklılığa sebep oluyor. Ve crossing over geçiren hücrede mayoz 2'de kardeş kromatitler yine rastgele yavru hücrelere dağılıyor. O kadar rastgele ki yani siz yeşil gözlü de olabilirsiniz, kahverengi gözlü de. Tamamen şansa bağlı. Döllenme de yumurtanın rastgele bir spermle birleşmesi. Bakın hep rastgele, her şey şansa bağlı aslında. Sadece biz olasılığı hesaplıyoruz ama o olasılık gerçekleşmek zorunda değil. Bunlar ökaryottu. Peki prokaryotlarda nasıl oluyor? Mutasyon ve bakterilerin birbirlerine gen aktarımı gibi olaylar. Bakteriler böyle birbirlerine gen aktarabiliyorlar bir uzun kablo gibi bir tüp oluşturarak.
Şimdi hep bahsettik ondan. Peki mutasyon ne demek? Mutasyon, DNA'nın nükleotit diziliminde meydana gelen değişmelere verilen ad. Genlerdeki değişikliklerin yanı sıra kromozom yapısı ve kromozom sayısındaki değişiklikleri de içerir. Mesela çok tanıdık artı bir kromozom. Bu aslında bir mutasyon olmuş oluyor ve bu şekilde Down sendromlu bireyler oluşmuş oluyor. Bu bir mutasyon. Test sorularında size mutasyon ve modifikasyon arasındaki farkı sormayı çok severler. Bu yüzden tekrarlıyorum. Mutasyon, DNA'nın nükleotit diziliminde veya genlerde veya kromozomlarda, yani iç yapısının değişmesi, özünün değişmesi. Modifikasyonda ise özü değişmiyor. Sadece genin işleyişi değişiyor. Mesela dışındaki renk gibi, çiçeğin açma rengi gibi, tek yumurta ikizlerinin zeka seviyesi gibi. Bunlar. Yani bunlar kalıtsal değil ama mutasyon kalıtsal olabilir. Peki nasıl kalıtsal olabilir? Önce vücut hücrelerine bakalım. Eğer mutasyon vücut hücrelerinde olursa sadece o canlıyı etkiler. Mesela bir tane mutasyon olmuştur. Kolunuzda bir tane ben çıkmıştır. Siz bunu çocuğuna aktarmıyorsun gibi. Ama üreme ana hücrelerinde ve gametlerde ise bunlar yavrulara aktarılıyor. Yani kalıtsal olabiliyor. Mutasyonlar aslında çok tehlikeli şeyler çünkü ölümcül olabiliyor. Ve çok azıysa canlının çevreye uyum yeteneğinin artırmasına hizmet ediyor. Olur da hizmet ederse oh ne kadar güzel, bunu doğal seçilim hemen baş tacı yapıyor ve aslında popülasyonda bunu çoğaltmaya çalışıyor. Bir genin aleli mutasyona uğradığı zaman homozigot durumda ölümcül ise yine döllere geçmiyor. Yani doğal seçilim bunu bir şekilde elimine etmiş oluyor ki böylece popülasyon korunsun. Mesela böyle mutasyon olduğunda mesela bazı bireyler diyelim ki ölümcül ve gamete geçerse diğer çocuğun da popülasyona zarar verecek. Böyle bireyler mesela kısır oluyor. Üreyemiyorlar. Yani önü bloklanmış oluyor. Böyle düşünün. Bir de mutajen diye bir olay var. Bunlar neler? Mutasyona neden olan maddeler. Nedir bunlar? Radyasyon, bazı ışınlar, onlar nedir? Ultraviyole ışınları, beta, gamma, X ışınları ve benzeri. Zararlı kimyasallar, işte formaldehit, nitrik asit gibi. Bunlara dikkat edin. Uyuşturucu maddeler, bazı ilaçlar, pH aslında zararlı, ısı değişimleri ve bazı virüsler. Bunlar aslında sürekli bizim günlük hayatta karşı karşıya kaldığımız şeyler. Bireyler hem diğer bireylerin sağlığını, çevreyi, doğal hayatı, aslında bunda bir sorumluluk almamız gerekiyor. Yani bilinçli olmamız gerekiyor. Mesela şimdi bir pandemiyle karşı karşıyayız ve koronavirüs bazı mutasyonlara sebep olabiliyor mesela beyinde. Ve aslında bizim maske takarak bir sorumluluk almamız gerekiyor. Yani bilinçli bir vatandaş gibi davranmamız gerekiyor. Ve ben her zamanki gibi size bir Quizlet hazırladım. Gidip oradan yeni öğrendiğimiz kavramları tekrar edebilirsiniz. Böylece bütün ünitenin kavramlarını da orada görebilirsiniz. Ve herhangi bir sorunuz olursa bana Instagram'dan veya mail hesabımıza ulaşmaktan sakın çekinmeyin. Hepinize çok iyi çalışmalar.